İnsanlarla konuşmayan, insanları hor gören, insanları kapı kulu gibi gören ve insanlardan korkan anlayış bir resmen zihniyet travmasına uğramıştır. Hastadır, tedaviye resmen muhtaçtır. Onlar, onlar, onlar benim arkadaşlarım. Ama, ama eğer milliyetçi hareketin savunulacak bir fikri yoksa, eğer milliyetçi hareketin savunulacak bir projesi yoksa, eğer milliyetçi hareketin iktidara geldiği zaman yapacağı hiçbir iş yoksa, o zaman biz neden siyaset yapıyoruz arkadaşlar? Biz neden siyasi partiyiz arkadaşlar? Biz neden Anadolu'yu dört başı, dört, dört bir yanından dolanıyoruz arkadaşlar? Biz Türkiye'nin istikbaline neden talibiz arkadaşlar? Kararan ufukları aydınlatacağımıza nasıl inanıyoruz arkadaşlar?
Sayın Ongun, süreniz doldu.
Eğer, eğer, eğer milliyetçi hareket bu millete hizmet edecek, bu milletin makus talihini yeneceksek, eğer biz evvela kendimiz bütünleşip sonra bu milletin karşısında eğer hizmet isteyeceksek, evvela, evvela ayrımcılıktan kayrımcılıktan kurtulmamız lazım demedim mi? Kurtulduk mu? Yardım ettik, vefa mı gördük? Yardımcı olduk, siyaset koşturduk beraberce. Neticesi ne oldu arkadaşlar? Biz, biz kendimizi sevmezsek bu millete nasıl inandıracağız arkadaş?
Bitirin Sayın Ongun.
Dolayısıyla ben duamızı, kırk yıllık duamızı tekrarlıyorum. Biz her bayram, her kandil dedik ki bir, bugünün, bu bayramın, bu kandilin hareketimize, milletimize, Türk İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini dileriz. yedi milyar insan, yedi milyar insana gönlümüzde yer verdik. Ama yedi tane arkadaşımıza ne gönlümüzde ne aramızda yer verdik. Biz amin diyeceğimiz dua edelim. Ettiğimiz duaya amin dediysek ona sadık kalalım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ongun.
Ben on iki Ekim'in hareketimize, milletimize, Türk İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.